Gülü dalda koparmayın, sevenleri ayırmayın. Gülü dalda koparmayın, sevenleri ayırmayın. Dermansız derdime çare, boşa tabip aramayın. Dermansız derdime çare, boşa tabip aramayın. Sende kaldı, sende kaldı, hayallerim sende kaldı. Duygularım sende saklı. Yar söyle daha ne kaldı? Kader değil ki bebeğim, yaşadıkça seveceğim. Kader değil ki bebeğim, yaşadıkça seveceğim. Sana olan sonsuz sevdam yüreğime gömeceğim, yüreğime gömeceğim. Sana olan sonsuz sevdam yüreğime gömeceğim, yüreğime gömeceğim. Sende kaldı, sende kaldı, hayallerim sende saklı. Duygularım sende kaldı. Yar söyle daha ne kaldı?